Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. İlk olarak hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
Öncelikle çok mutluyuz üç puan aldığımız için.
Yes, I think we are very delighted for the for the three points, um, especially in the first half.
Özellikle ilk yarıda çok istekli, çok arzulu bir görüntü verdik.
Great performance, big desire um, to do the next step today after the win against uh, Fatih last week, and uh, that energy we feel uh, before the, the game with our fans.
Karagümrük maçından sonra bir adım ötesine taşıdık istediğimiz şeyleri. Ee, büyük bir enerji vardı bugün takımımızda. Taraftarımızdan aldığımız bu enerjiyle oynadık maçın genelini. Futbolcularımızdan da tabii ki beklediğimiz gibi büyük takımın oynaması gerektiği gibi oynadık.
So the, the, the player uh, made it perfectly, uh, like we, we expected to play with that energy, that desire, like a, a top team.
İkinci yarının bazı anlarında kontrolü kaybettiğimizi söyleyebilirim. Geliştirmemiz gereken konu bu. Oyun içerisinde kontrolü daha fazla tutmamız gerekiyor.
Uh, second half, I think that we lost a little bit the control again.
Daha fazla elimizde olması gerekiyor kontrolün. Rakibe geri dönebileceklermiş gibi bir hissiyatı asla vermemiz gerekiyor.
Um, we need to work on it. I think this is the area to, to improve for the for the next uh, next week, that we get more control uh, um, in, into the game and, and we don't let the, the opponent to come back into the game.
Bu konu geliştirmemiz gereken bir konu. E, taraftarımız için güzel bir gün olmuştur. Aynı zamanda saat on ikiye geçti. otuz Ağustos. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda, Bayramı'nda kutluyorum tüm Türkiye'yi.
So it will be our topics for the for the next.
İsmailler, Hürriyet Gazetesi. Tebrik ederiz hocam.
Congrats.
Bugün Vodafone Park'ta iki tane muhteşem vardı. Biri tribünler, taraftarlar.
Amazing today in this.
İkincisi de altmış dakika oynayan ve rakibi üstünde sürekli baskı kuran bir Beşiktaş izledik.
And
Muhteşemdi.
watch this Beşiktaş for the first sixty minutes, especially high pressure.
Beşiktaş'ın yani geçtiğimiz maçlarda da aynı havası vardı. altmış dakikaya kadar muhteşem oynuyor.
Previous matches we had the same atmosphere first sixty minutes.
altmışıncı dakikada bir bocalama e, durumu var.
But you know, we have the same.
Yani takımın pozitif ve negatif yönlerini anlatır mısın hocam?
How would
I try to find the answer as well, because uh, the message was clear at the halftime.
Aslında cevabı ben de bulmak istiyorum. Ben de arıyorum. Devre arasında konuştuğumuz şey dördüncü golü bulmaktı.
We said we go for four. We want to score the fourth goal and uh, we want to attack.
İstediğimiz şey, kendi aramızda konuştuğumuz şey buydu. Ama sonrasındaki senaryo biraz geçen haftaya benzedi.
But uh, it was the same situation as last week.
Oyun kurma noktasında gereksiz hatalar yaptık.
Uh, we make we start to make mistake in the build-up, unnecessary mistake.
Rakibe sanki ortak olabilecekmiş hissiyatını biraz verdik.
Um, we gave the confidence to the opponent um, to come back into the game, and we need to work on it.
Bunun üzerine çalışacağız. Topu tutma ve oyunu tutma konusunda daha da çalışacağız.
It's as simple like that.
Kendimizi geliştireceğiz.
So we will work on it to, to take more.
Thank you.
Merhabalar, tebrik ediyoruz.
Hello, congrats.
Ee, müsaadesi, merhaba hocam.
Merhaba Sercan.
Ee, müsaadesi olursa iki sorum vardı. Birincisi, bir Premier Lig takımı gibi oynuyor Beşiktaş.
I want to ask two questions actually. The first one is, we play like a Premier Premiership team, especially we signed too much from there, like six, seven players have Premiership in, in their C Vs, also you.
Özellikle transfer ettiği oyuncuları biliyoruz. Saymaya gerek yok. altı yedi tanesi İngiltere geçmişi olan futbolcular. Hoca zaten İngiltere geçmişi olan bir teknik direktör. Bunu sezon başı planlarken böyle mi planladılar yoksa gerçekten en baştan beri böyle miydi?
Did, did was that the plan actually in the beginning of the season, or did it change like after, you know, kind of project?
Sonradan mı karar verildi İngiltere takımı ile ilgili bu proje? İkincisi de müsaadesi olursa hoca ile ilgili pozitif yorumları olduğunu biliyorum en azından kendi adıma.
And the second question, if you allow me to ask, I know, you know,
beşinci altıncı hafta Beşiktaş'tan ayrılır deniliyordu.
people were really commenting about like after the fifth or sixth week, you were gonna leave, but right now we're on the fourth week and The
dördüncü hafta lider takım, birinci sırada. Bu eleştirilere bir cevap vermek ister mi hoca? Teşekkür ederim.
First question,
İlk soruya soruyla başlayayım. Bu durum geçen sezondan beri aslında planlıydı.
we knew, we knew straight away after the, the last season the profile of the player we, we need to have.
İstediğimiz, yaratmak istediğimiz profil tam da buydu. Ben de İngiltere'de çalıştım.
Um, for sure, because I work in England, so the connection with the, the, the English mark um, was more, more accessible and easy for me than to, to speak with the, with the player because they knew me and to convince him to, to come here.
Dediğiniz gibi orayla daha sıcak temasım var. Oralarda en azından ulaşabileceğim ve ulaşabileceğimiz profil daha fazla. Beni tanıyan oyuncularla hep temas ettik ve transfer ettik. Bu durum bizim ikna kabiliyetimizi daha da kolaylaştırdı, ikna edebilitemizi daha da kolaylaştırdı.
And after that, uh, Ceyhun and the president made a, a great job to, to, to finish the, the deal, because it's the, the most important thing to finish the, the deal.
Bir konuyu da atlamamak lazım. Başkanımız ve Ceyhun Bey de harika işler çıkardılar. Bu transferleri bitirme noktasında bize çok yardımcı oldular. Harika işler çıkardılar.
I never listen on what the noise outside is.
Diğer konuya gelirsek ben yirmi dokuz yıldır futbolun içerisindeyim. İşlerin nasıl yürüdüğünü de bilirim.
The most important thing for me is to do my job.
Ee, konuşulanlara, e, konuşulan konulara kulak tıkıyorum.
My job is to be here, to have success, to win games. If I have no success, I go back home.
Ee, Benim işim başarılı olmak, benim görevim başarılı olmak.
It's as simple like that. At the minute, uh, we do the, the job well.
Başarı olmadığı anda ben eve dönerim.
So we just need to stay to stay focused and to stay focused onto the, the next game.
Şu an iyi gidiyoruz. Gelecek maça kadar da aynı odağı, aynı yapıyı korumamız gerekiyor.
So the rest, criticism is a part of the job.
Eleştiriler tabii ki olacak. Bu işin parçası.
If you are not able to accept this, you don't need to do this job.
Eleştirileri kabul edemiyorsanız zaten bu işi de yapamazsınız.
Ee, Beşiktaş'ın bir stoper arayışı var ama Necip'in performansı ve iki haftadır on birde olması evet biraz yerli kuralı ile ilgili ama bugün de sahanın en isabet, en çok isabetli pas yapan oyuncusuydu.
We are looking for a center back, but Necip, he played his last two matches. Okay, it's about the Turkish rule, but today uh, he was one of the players with the best pass accuracy.
Plan değişikliği yaratır mı?
Will it change your decision after Necip's performance?
Necip'in bu performansı artık e, Necip stoper ve sezon sonuna kadar böyle devam eder mi?
Can we think that Necip is gonna go the whole season?
Bir de çok kısa, Beşiktaş iki sene önce sadece bir golle şampiyon oldu.
And two seasons ago, we won the title just with a goal difference, you know.
İlk dört haftada öne geçip farkı artırılacakları maçlarda yedikleri goller var.
In the first weeks, we had the chance to score more goals, but after we conceded, uh, do it.
Bu ilerleyen haftalarda başlarına iş açar mı?
İlk soruyla başlayalım.
For the first question, I think we need always to have a, a depth in our squad.
Kadro derinliği her zaman lazım. Hep ihtiyacımız olan şey.
I think we play well at the minute, but when we play without Rashid, without uh, Joseph, uh, two key players for, for us, it, it showed that at times we have, we have the, the quality.
Şu anda iyiyiz açıkçası. Raşit ve Josef gibi iki kilit oyuncumuzdan mahrumuz aynı zamanda. Ee, bu noktalarda tabii ki biraz kaliteye ihtiyacınız var genel itibariyle.
And uh, for sure, in the, in the back line, um, we have other players that they are ready with uh, Welly, uh, Javi, uh, Emre Can.
Savunmada da ayrıca oyuncularımız me- mevcut. Wellington, Montero, Emrecan gibi oyuncularımız var. Ama kurallar da var, az önce konuştuğumuz konu.
But as you say, it's the rules, and you have to, uh, to deal with the, with the rules.
Bu kurallar dahilinde doğru kombinasyonları her zaman yapmayı hedefliyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
At some point, maybe when everyone comes back, you need to find the right combination with the, to deal with the, with the rule.
Futbolcularımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Futbolcularımızı geliştirdikçe takımımızı da tabii ki olumlu yönde geliştireceğiz.
I think it's, it's all about to improve the. At the minute, I think it's not uh, important as long as you score more goal than the, the opponent, you get the, the points.
Şu an aslında bu konu çok önemli değil. Maçın genelinde rakipten bir fazla gol attığınız anda e, galibiyete, yete-, galibiyete yeterli oluyor.
It's clear. But uh, yeah, I agree. If you can avoid uh, unnecessary goal, you, you have to, to avoid it.
Tabii ki yememeyi isteriz. Gol yemeyebiliyorsak yemeyelim.
And when you have the possibility to score more goal, you have to, to score more, because at the end of the day, you never know.
Bu konuda asla bir sorun yok. Ama bu konu e, fark yaratacaksa bir noktada fark yaratacaktır.
That could be a big difference. I think at the minute, we are on track, and uh, we just need to, to improve more throughout the game, the, the control of the game.
E, şu an doğru bir yoldayız, iyi bir yoldayız. Genel olarak oyunun genelini daha da geliştirme hedefindeyiz.
Bir gün Eren Tutal, Bir Gün Gazetesi. İki maçtır Masuaku'yu sahte bek olarak kullanıyorsunuz. Oyun kurulumunda dikkat çeken bir değişiklik. Bu hamle topa daha fazla sahip olmak için yaptığınız bir hamle mi?
Arthur topla ilişkileri çok iyi bir oyuncu.
Arthur is a player, he's very comfortable with the ball, he's very calm, he has the composure.
Aslında bu yüzden de kendisini aldık ve oynatıyoruz.
Um, it was a reason Why we, we took him as well, because we know we will have a lot of possession this uh, this season, and in all unit you need to have player who are able to safely with the with the ball, and I think he made it uh, made it perfectly.
Her alanda topla becerileri ve sakinliği bizim için çok faydalı, çok pozitif bir durum. Bazı anlarda top kayıpları yaptı, oldu ama kalitesinden bir şüphemiz yok. Onu oyun kurma noktasında tabii ki bilinçli olarak kullan- kullandık.
Uh, he lost some some situation, lost the
Son soru.
Last question.
Zabunoğlu. E, sahadan, e, tribünden gördüğümüz oyuncular e, hocanın sistemine çok inanmış ve çok da keyif alıyor gibi duruyor.
What we saw from the stand, the players believe in your system and they enjoy the system, it seems.
Ve tribünler de bunun yansımasıyla e, maçın başında e, şampiyon sesleriyle Beşiktaş'ı ağırladı.
And the fans also have a reflection with the energy. They chanted as well, champion.
Taraftara bu yönde bir mesajı olur mu sezonun geri kalanı için?
Do you wanna give a message for the fans for the rest of the season?
Watch our fans are already the, the, the best.
Ben taraftarımızı her zaman söylüyorum, uzak ara en iyi taraftar olarak görüyorum ki geldiğimizden beri, göreve geldiğimizden beri gördüğümüz tutku, aşk, bu sevgi, bunun da tam karşılığı gerçekten bunun bir sonu sınırı yok diye düşünüyorum ben.
I think that since I'm here the, the first day, um, I just experience um, the passion, the love for the for the for the club is, is over the, the border um, even. Um, I think that as long as we, we are all together on the same page, that energy we can get from the from the stand will give the player that energy.
Birlikte taraftarımızla birlikte aynı şeyleri isteyip aynı şeyleri düşündüğümüz zaman ortaya çıkan enerji bizim için çok faydalı olacak. Tabii ki bizim görevimiz sahaya bu enerjiyi doğru şekilde yansıtmak.
But for sure, our responsibility is to put the energy on the on the pitch, and we know our fans will respond straight away.
Taraftarımızla beraber o enerjiden de iyi bir şekilde çıkmayı her zaman hedefliyoruz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Tekrar otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
It's over, boss. Everyone good and happy.
Happy Victory Days.
Zafer Bayramımız kutlu olsun.